Evet arkadaşlar, bu seferki testimiz 30 santimde bir kuruş testi olacak. Evet, bir kuruşumuzu gösteriyorum. Evet, bu bir kuruşu 30 santim cep testinden alıp almadığını hep beraber göreceğiz testimizde. Evet, bu testi gerçekleştireceğimiz cihazımız 10 kilohertz'de çalışan zemin sesli bir cihazımız. Evet, arazide gezerken tıpkı Minelab gibi eşik sesli gezen, vızır vızır gezen bir cihaz. O yüzden de hassasiyeti piyasa cihazlarına göre daha derin bir cihaz. Evet, şimdi bu cihazımızla bir kuruş testi yapıyoruz. Evet, kullandığımız başlık 32'lik başlık. Elimizde şu an 27'lik başlık yoktu. Yani 27'lik başlıkta ufak küçük objelerin testinde daha başarılı ama biz yine de 32'lik başlıkla bir kuruş testi yapacağız. Evet, bu bir kuruşu 30 santimden alıp almadığını hep beraber göreceğiz şimdi. Evet, öncelikle şu plastik aparatımızın içine bir kuruşumuzu yerleştiriyoruz. Evet, bunun içine yerleştirdikten sonra burada cep testimiz var. Evet, cep testimize bu parayı evet koyuyoruz. Evet, paranın mesafesini ölçelim arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir tahtamızı koyalım. Evet, şöyle bakalım. Aşağı yukarı 30 santim. Biraz da fazla olsun, 30 santim diyelim. Evet, 30 santim cep testimizi denemesini yapıyoruz. Evet, cihazımız 10 kilohertzlik zemin sesli bir cihazımız. Evet, öncelikle cihazımızın bir stabilite kontrolünü yapıyoruz. Evet, herhangi bir şey ötmediğini kontrol ediyoruz. Evet, bu şekilde de çivimiz burada mıydı komşu?
Çiviyi nereye koyduk? Sen aldın attın bir yere.
Evet, bir çivimiz vardı. Evet, ayrımda olduğunu göstermek için.
Çiviyi
Ha, tamam, bulduk. Evet, çiviyi bulduk. Evet, çiviyi de şöyle gösterelim. Evet, çiviye gördüğünüz gibi ses vermeyecek şekilde de ayarladık. Evet, çivimiz bu. Evet, şimdi testimizi yapıyoruz. Evet, bir kuruş 30 santim cep testi. Evet, gayet net bir sinyalle bir 30 santimdeki bir kuruşu net bir sinyalle cihazımız almaktadır.
Komşu, ben sallarken parayı bir çekelim. Evet, görüyorsunuz hiçbir sinyal yok. Tekrar koyuyoruz komşu. Evet, 10 kilohezlik. Aynı zamanda bu cihaz 4.5 kilohezde de çalışmaktadır arkadaşlar. Hem 10 hem 4.5 kilohertz konumunu alıyoruz. Evet, görüyorsunuz cihaz gayet sessiz. Evet, sessiz modda normalde threshold'u açıyoruz. Evet, duydunuz. Normalde bu cihaz zemin sesli. Evet. Evet, görüyorsunuz gezerken zemin sesli çalıştığını. Şimdi zemin sesli çalışırken o paraya tekrar tutuyoruz. Evet, zemin sesini açınca cihaz tabii daha net, daha berrak bir sinyalle 30 santimdeki parayı tespit etmekte. Evet. Evet. 30 santimde bir kuruş testini gördünüz. Evet, cep testi yaptık bir kuruşla. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.